Merhaba sevgili dostlar, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz devam ediyor. Bugün Perşembe, haftanın dördüncü günü ve saat on bir otuz birde kamu aydınlatma platformuna bildirilen bir yeni iş anlaşması, büyük miktardaki bir satış anlaşması ile ilgili haberi şimdi sizlere duyurmak istiyorum. Evet, Kayseri Şeker Fabrikası Anonim Şirketi yeni iş ilişkisi arkadaşlar. Milyarlık bir satış sözleşmesi imza atmış Kayseri Şeker. Güncelleme, düzeltme de ertelenmiş bir açıklama değil. Ciro ve karlılığa olumlu katkıda bulunması beklenen iki milyar yedi yüz yirmi yedi milyon liralık bir satış, şeker satış işine istinaden K D V dahil anlaşma yapılmış. elli milyon Türk lirası avans bedeli tahsil edilmiş arkadaşlar. Evet, şirketimiz ile yurt içinde yerleşik bir müşteri arasında şeker satış işine istinaden K D V dahil iki milyar yedi yüz yedi yüz yirmi yedi milyon Türk lirası tutarında anlaşma imzalanmıştır diyor, yapılmıştır deniliyor. E, tabii miktarlar bu şekilde fazla oluyor. Önemli olan aslında burada verilen yurt içinde kime satış yapıldığını öğrenebilsek ve geçen seneki durumlarla karşılaştırmamız gerekiyor arkadaşlar. Zaten Kayseri Şeker şeker satıyor yani ve bu miktarlarda satıyor. dört milyarlık da satıyor. Ee, büyük miktarlar gibi gözükebilir ama bu zaten işi bu ve fabrikanın kar marjı düşük. Geçen senekine göre farkı görebilsek netleşir, olumlu ya da olumsuz, pozitif tarafı ne kadar olur diye. Ama şekerin de devlet kontrolünde olduğunu ve fazla zam gelmediğini de belirtelim. Enflasyon oranı da kesinlikle artmıyor. Evet, hepinize saygılar ve selamlar. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız.